Selamlar dostlar, sizinle bugün Liberal Demokrat Parti serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük hayallerimiz var ve o hayaller için koşuyoruz. Ekonomiyi bir tık close'da çektim. Bakalım ne olacak. Kaynak açığındayım çünkü. Özellikle çelikten yana bayağı bir kötü durumdayız ve o satmaya devam ediyor işte liberal inanç. Kapatsam da satmaya devam ediyor ülke. Resmen kaynaklarımızı sömürüyorlar. Güzel. Parasını ödedikleri sürece sömürebilirler. Hiç sıkıntı değil. Lakin buradaki paketi kapatmamız lazım. Bir arada buna da o military şey falan verdim. Ticaretini açsın diye. Umarım açar. Umarım açar. Naval base verip şirinlik yapıyorum ona şu an. Trade'ini açması için. Ama çok da önemli değil. Cephenin genel selameti gerçekten iyi ve hani Azerbaycan tarafına da güçlü bir taarruz yaptık. Eğer ki buradan girersek de bu cephe tamamen bizim inisiyatifimize kalacak ama Bakü bu modda Hazar Denizi açık olduğu için Bakü tarafından supply kaydırabilirler mi göreceğiz. Bence kaydıramayacaklar ama yine de şüphe. Savaştayken bile parası olan bir devletiz efendim. Ekonomimiz her şeye muktedir ve güçlü bir ekonomiye sahibiz. Cephenin genel işleyişi güzel. Rusya düşerse hepsi düşecek ama yine de işimizi şansa bırakmayalım. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Hatta Rus'un alt cephesinden ilerleyebilirsek ne mutlu bize açıkçası. Genel cephe iyi. Genel cephe Amerikan volunteer'ları iş yapıyor mu? Yapıyor. Adamlar Rusları sevmiyor. Yapacak bir şey yok. Onun dışında genel olarak gayet iyi durumdayız. Şöyle minik minik şirinlikler yapalım. Güzel. Tanklar gayet iyi işliyor. Şimdi şuradan da gidelim. Bir nevi piyadeye karşı olan birliklerimiz ve tanka karşı olan birliklerimiz uyumlu çalışabilmiş. Bu da bize fayda sağladı bayağı bir açıkçası. Hoşuma gitti. Çin'den alalım ya. Ben kaynak açığında olmayı sevmiyorum. Çünkü çok fazla tank basıyoruz. 10.000'de tank açığındayız. Bu normal bir sayı değil. Ama dışarıdan yardım alabiliriz belki. Şöyle İtalya'dan yok mu ya tankın mankın? Güzel kardeş. 1000 tane geldi, güzel. Acaba Rus'tan istesek çok mu abartı olur? Savaşmasak. Aslında diğer yarısından isteyebilirdim. Ama o yarısını ben bir tık öldürdüm ya. Yine bir improve atalım. Amerika'ya atsam da o vermeyecektir. O yüzden ona uğraşmaya şans istemeye gerek yok. Güzel. Genel olarak bütün cepheden eş zamanlı olarak hücum ediyoruz. Tabii şey bittiği zaman daha da rahatlayacağız. Paketler bittiği zaman. Bir de Tehran'a eğer girersek hoş şeyler olacak.
Güzel gidiyor. Tahran'a girersek İran'ın düştüğü bir senaryo işimize yarar mı? Aslına bakarsanız yarar. Tahran'da düşürür. Yani birlikleri cephelerden kaçacak. İşime her türlü yarar. Evet, bir tık Tahran'a operasyon düzenleyebiliriz. Muhtemelen Tahran'a girmek üzereyiz. Evet, harika. Düştüm de bana ya. Oo, daha çok var. Tamam, Tahran işimiz çok uzun ama paketlerimizi kapatıyoruz. Bu çok iyi bir başlangıç aslında. Güzel. Ruslara ağır kayıplar verdiriyoruz. Yarım milyonu geçti kayıplarım. Bizim de 400 bin ama ofansif bir line için, ofansif bir cephe saldırısı için gayet ideal. Tahran'a da girmiş bulunmaktayız. Gayet hoş. Bakü'ye birazcık aslında hava vermek istiyorum. Çünkü eğer buraya hava gelirse bir şeyler olur. Bunun niye görevi yok ya? Çok ihmal ettik, çok. Şöyle havayı iyice bir yedirelim. Buraya gelen hava özellikle işimize yarayacak. Rus tarafından İtalyan dostlarımız hava kaldırmayı tercih etmiş ama şuradan da şuraya destek alalım. Rus cephesi için çok şeye gerek yok çünkü. Evet, gördüğünüz gibi 100 kas vurmaya başladık günlük olarak. Navy değil de genel olarak şunlara vursunlar. Günde 100 kez vuruyoruz. Bu çok çok iyi bir rakam. Ve lojistik hatlarını kestiğimiz için buradaki İran birlikleri artık bir nevi ölü. Ve paketleri bitirdiğimiz saniyede çok rahatlayacağız. Önümüz bomboş olacak ama Rus'un silah envanteri inanılmaz boyutlarda. O yüzden çok güzel çıkarma İtalya. Aferin oğluma benim. O yüzden dikkatli olmamız gerekli. Ayrıca bundan sonra bir Hoi 4 serisi olarak Cold War Sovyet gelecektir. Bunu da buradan duyuralım. Hoi 4'te Cold War serisi gelecek. Ondan sonrasında Cem Uzan serisi gelecek. Tabi Cem Uzan serisini birazcık daha sizin yorumlarınıza kıyasla detaylı yapmak istiyoruz. Eğer ki isterseniz yorumlarda belirtin. Agresif değil de daha realist, günümüz sınırlarında oynayabiliriz Cem Uzan yolunu. Tamamen kendi sınırlarımızla oynarız. Belki birkaç sınır ötesi operasyon yaparız. Biraz ekonomiyi daha da şahlandırıp milli hasılayı, kişi başına düşen geliri 200 bine çekme projemiz olabilir. Enteresan, zor bir yol. Ve Avrupa Birliği'ni oynayabiliriz bir ihtimal. Ve daha hani realist oynayabiliriz Cem Uzan yolunu eğer isterseniz. Böyle savaş, aksiyonlu, zarttı, zurttu değil de daha çok sınır çatışmaları üzerinden gider o. Çünkü onun olayı mesela birazcık daha Yunan'la takışıp diğer ülkelerle sınır çatışmasına girmek. Hani onu yapabiliriz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Niye Liberal Demokrat Parti'de böyle bir yol izledik? Zaten Focus serisi kısa ve trolldü o yüzden. Ama Cem Uzan yolu biraz farklı. Onda hani tamamen sizin isteğinize göre şekillendirebiliriz. Dediğim gibi Rus serisi gelecek. Ondan sonrasında da Cem Uzan Modern Day gelecek. Cold War Rus gelecek, sonrasında da bu. Evet.
Net bir şekilde özetledik galiba. Güzel. Buradan artık ofansif bir atak vermek istiyorum. Aslında her yerden ofansif atak vermek istiyorum ben ya. Durdurabilecek bir gücü kalmadı. Bunun farkındayız. Güzel. Her yerden yapacağımız eş zamanlı saldırı, büyük saldırı. Buradaki uçak desteğiyle beraber gördüğünüz gibi hayvan gibi büyük bir üstünlük söz konusu. Bu üstünlüğü kullanıp düşmanlarımızı tamamen bitirebiliriz. Tamamen liberal bir düşünceye ile oynayacağız. Bakü'ye girebiliriz. Azerbaycan'la savaşmak istemiyordum ama maalesef ki kendisi direkt Rusların yanına katılmayı tercih etti. Böyle bir line attack da verelim biz abi. İkinci plan olarak gitsin. Burası düştükten sonra zaten hani arkada şey kalmayacak. Aha dur girebilirim vallahi. Arkada büyük bir ordu gücü kalmayacak. Şu an resmen Rusları Azerbaycan bir nevi koruyor. Bu yüzden hemen inisiyatif elime almam lazım. Azerbaycan toprak kapitol olarak kalmış. Eğer buraya da girersek muhtemelen kapitülasyonu göreceğiz. Güzel. Ve Gürcistan bitmek üzere. Tek toprağa düşmüş bile zaten. Çok güzel. Hava desteğini aldığımız saniyede bu cephe çoktan kaybedilmişti ve İran cephesi de gayet muntazam. Rus cephesinde ise Ural Dağları'na ulaşmak üzereyiz. Güzel. Eğer Kapitol'e girebilirsek bittiğini göreceğiz. İran'ın Kapitol olmasına daha biraz daha var mı? Aslına bakarsanız yok, hayır. İran'da düşebilirmiş ama İran çok uzun süre dayanacağı benziyor yine de. Birkaç victory point'i var. Yani şu arkalara girmem lazım. Onlar bir tık kaliteli yerdeler. Dağdalar. Dağa gitmek zor. Özellikle bu araçlarla. Gerçi tank getirmediğim için bir nevi kendime şey yapmam lazım. Azerbaycan düştü. Gürcistan da düştü. Tank getirmediğim için kendimi kutlamam lazım. Çünkü tank burada iş yapmazdı. O yüzden bu birlikleri kullanacağız. Tank hiçbir şekilde bu modda daha tepeye vurulacak bir aygıt değil. Kesinlikle rahat bir şekilde size bunu söyleyebilirim. Rus'un kaybı 1 milyonu gördü. Çünkü burada Bakü tarafında bayağı bir asker sıkışmıştı. Evet. Kayıpları da buradan görebilirsiniz. İran düşmek üzere. Tamam. Arkayı da toparladık. İran'da düşerse işlerimiz tamamen rahat bir duruma geçecek. Sonraki hedef zaten Rus. Rus final boss gibi bir şeydi. Ama ayıyı dürte dürte ufalttık. Bu da bizim için rahat bir sefer oldu.
Güzel. Cephenin selameti gayet iyi gidiyor. Acaba Super Power görebilir miyiz? Great Power'da bitireceğiz gibi duruyor. Cephe gayet şıkır şıkır 10 numara 5 yıldız. Bir İran kaldı. O da kalmasın artık. Kenarlardan saldırırsak tank iten birliklerimizle İran'da düştü. Çok güzel. Çok güzel. Bir tek Rus, Kazak ve Kore kaldı ama Kore'nin zaten 200 bin kişilik ordusunu kestiğimiz için onu bitirmemize gerek yok. Rus major bir devlet ve hala daha ordusu fena değil. Rus'un da %30 daha olduğunu söyleyebiliriz. Vladivostok tarafına bir çıkarma atsak bu iş serüven biraz kısalır ama onunla uğraşamayız. Belarus toprak istiyor ya. Salmıyor Rus abimizi. İtmeye devam. Son gaz. Ve cephe oranı olarak biz en çok savaş skorunu İtalya ile beraber sahibiz. İtalya buradan toprak alamayacaktır. O yüzden eğer puppet alırsa paslayacaktır ve bitirecektir. Buralardan toprak alacak bir abiye benzemiyor. Buradaki ordumuz attrition yemiyorsa ne ala bize. Vallahi yemiyor. Harika. Çok güzel ayarlamışız. Kapitol'ün İstanbul'a gitmesinin çok büyük ağır hasarı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir daha bunu yapmayacağım. Büyük bir lojistik açlığına girdik. Muhtemelen Ankara'da da kalsa çok bir ilerleme olmayacaktı ama en azından maneviyat diyelim. Şöyle havalimanına girelim. Şöyle aşağı doğru tıslayaraktan inelim. Durduramıyor, durduramayacak da. Kayıpları gitgide artacak. Ve eğer şu olur da şu paketi atabilirsek daha da iyi olacak. Zaten asker sayısı az, bir de onu daha da çok zorluyorum. Kardeşim helikopter gel bakayım sen buraya. Çok güzel yılanlıyor ya. Gerçekten bir yılan makinesi. Çok güzel yılanlıyor. Uçuyor resmen yavrucak. Uç bakayım. Şuradaki büyük victory pointlere ilerlersek burada hiç felaket. Oy. 5 5 5 5. Bruce'u düşürmeye yetecektir bu arada. Gayet hızlı yılanlıyor kardeşimiz be. %26. Şu büyük victory pointlere gidersek eğer ufakların çok bir önemi kalmıyor. Ama biz gene de yılan ya. Yılan iyidir. Arkadan zaten ordumuz iyi dolandı. %25'ler de geziyor mu? %24 harika. Harika. Supply rotası zaten iyice şaştı. Supply'dan yani ondan bir şey beklemiyordum da daha da zor duruma düşürttük onu. Nerede Grid Power? O Grid Power dediğimiz gibi influence alakalı ama Rus'u imha etmemize pek bir az kaldı. Bizde muhtemelen etkisi vardı ve biz onu sileceğiz.
Hatta en çok etkisi olan Rus diyebilir miyiz? Rus işte. Evet, ben direktman en önemli gördüğüm yerleri bir alayım. Sonrasında da puppet bırakırız, özgür bırakırız. Sıkıntı yok. Peki şöyle yapsak ne olur? Rus'u direkt puppet alabiliyorum. Azerbaycan'ı puppet alacağım ve Rus'u puppet alacağım. Sonrasında da Azerbaycan'a bu bölgeyi tamamen vereceğim. İran'ı puppet aldı karaktersiz. Azerbaycan'ın bölgelerini kurtaralım. Bu kadar puan harcamasaydım bu arada Azerbaycan bölgesine bayağı bir şey alabilirdim. Ama yakışır. Ukrayna'yı puppet alalım. Ukrayna'ya da şurayı verelim. Bak, Kazak bölgelerini alabilirim. Hiç problem değil. İran'dan da geri kalan toprakları da çökebilirim. İğrenç sınırlar olacak biraz ama. Şöyle Azerbaycan'a verelim tekrardan. Araya almış gibi oldu. Güzel. Evet, Rus, Ukrayna ve etrafını gayet iyi topladık. Güzel. Çok güzel. Sıcı ittifakı başardı. <laughs> Ya bundan sonrasında da Türk ülkelerine saldırmak var ama ona da gerek yok. Gerek yok. Aynen. Yani hayallerimize ulaştık. Amaçlarımızı gerçekleştirdik bir bir. Şu an Avrupa Birliği'nde değilsen sana kaymak isterim ama Avrupa Birliği üyesisin ve Western görüşlüsün. Zor iş. Ve NATO üyesi misin? Hayır değilsin. Great Power'dan çıkamadı yukarıya. Ben çıkmak isterdim ama başaramadık o konuyu. Yani gönül isterdi Avrupa Birliği'ne üye bir ülke olmak ama yani yapacak çok bir şey kalmadı Focus serimizde bittiği için. Ve bütün liberal olmayan herkesi liberal yaptığımızı canı gönülden söyleyebiliriz. Şöyle bir influence'ı da sağladım. Influence'ımız bu arada galiba fullendi ya. Aynen. Bayağı full. Ama Rusya'nın <laughs> üzerimizde şeyleri var. Etkisi duruyor hala da. Liberal Demokrat Parti dünyaya yeni bir soluk getirmeyi başardı. Yeni bir soluk getirmeyi başardı. İtalya'yı biraz Avrupa'ya soktuk ama olsun. İşte Doğu'ya. Yani yapacak bir şey kalmadı. Liberal görüşü bütün ülkelere sağladık. Bu saatten sonra fabrika basılabilir, ekonomi toparlanabilir. Özellikle o ne ya?
Nasıl? Bir şey oldu bizim ekonomiye. Conservation ekonomi. Ekonomi bayağı bir zorlamış bizi. Şu closed ekonomiye geçtiğiniz zaman tax cost veriyormuş. Buna geçmeyin abi. Bunun yerine export ekonomide %3 consumer goods almak daha mantıklı. Şu an baya baya ülke zayıf duruma düştü. Ya bu saatten sonra vergileri falan ayarlanabilir. Hani onlar güzel olabilir. Vergileri toparlayıp. Ukrayna'nın ve şeyin bizde olması çok güzel. Rus'un özellikle yani. İyi toparladık bence. Ve Azerbaycan hak ettiği sınırları da verdik. Bir burayı alamadım. Allah kahretsin, Batum'a çökmüş herif. Onu alamadım. Batum'u alamadım. Bir de burada bir ne kurmuş? Arabistan kurmuş. Evet. Yakışır aslana. Öyle. Liberal olarak ya şimdi hedef arıyorum abi. Nereye saldırsak diye. Mesela Çin'e saldıramayız. Çin Amerika'nın etkisi altında. Bu arada adam tekrardan komünizm yükseliyor deyip aynı lideri getirmiş ya da helal olsun. Aynı lider mi? Evet, muhtemelen aynı liderdi. Gerçi bunların hepsi birbirine benziyor ama bu muhtemelen aynı liderdir. Çünkü tekrar aynı görüşe dönmüş. İkinci Çin ise zaten lideri yoktu. Çin'i adam böldü. Aynı bizim Rus'a yaptığımız gibi. Birbirlerine kırdırdı. Çok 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 takdir ederim o konuda. Rus'un içerisindeki çıkardığımız karşılıklı iç savaşlar gayet güzeldi. Birazcık da kullandığım sample'lerden bahsedeyim. Neyden ne işe yaradığını. Çünkü yapacak çok bir şey kalmadı. Bu bizim tanklara ve genel olarak itici gücümüzdü. Hard attack yüksekti. Soft attack çok düşüktü. Lakin fena bir birlik değildi. Bunu kullandık. Genel cephe savaşlarımızda bu düzlük alanlar için harika bir detaydı. Bu bizim genellikle burada o değil bu. Bu bizim genellikle dağlarda, tepelerde, ovalarda kullandığımız birlikti. Çünkü dağlara karşı hani o kadar da kötü değildi ve itişte sorun yaşamıyordu. En azından cephe tutma açısından gayet iyi bir durumdaydı. Bunu da kullandık. Bir de piyadeleri bitirmek için bunu kullandık. Bu zaten favori unitim oldu resmen. Bunu kullanacaktım da ben buna bir şey daha eklemeyi unutmuşum. <laughs> Army Experience gelmediği için. Hani buna bir mekanize infantry değil de dur, yanlış oldu. Bunun hani final hareketi şu olacaktı. Engineer Company koyacaktık ve bitecekti. Bu sefer daha iyi olacaktı. Yine düzlük alanda ve birisi piyade iterken diğeri tank itmek üzerineydi. Çünkü genel olarak ülkelerin çok fazla tankı var. Fark ettiyseniz askerden daha çok motorize ve ağır tank sınıfı diyebileceğimiz ordular var. Şu an bizim kullandığımız 20 bitin bile bu ordunun bile hardness'ı çok yüksek. O yüzden Millennium Dawn'un olayı aslında hard attack. Soft attack çok minik minik bir yeri kapsıyor.
Ekonomimiz ne kadar güçlü olsa da diğer ülkeleri etkimiz altına almayı pek başaramadık. Çünkü kendi içimizdeki sorunları çözmemiz çok uzun yıllar aldı. Şaka bir yana birazdan zaten Covid <laughs> olayları başlayacak neredeyse. Covid Focus serisine geçecek. Tabii bunu dediğim gibi Cem Uzan serisinde göreceğiz. Daha detaylı oynayabiliriz. Yorumlarda eğer isterseniz realist bir şekilde Modern Day oynayın ve aksiyonu çok değil de yani böyle daha çok ülkeyi tam toparlama yönelen bir V2 füzesi de inşa etme derseniz realist bir şekilde ekonomi ağırlıklı ama kendi çapında da itliğini yapıp sınır ötesi operasyonlara geçip mesela oyunu çok bozduk biz çünkü Fast Justification açtığımız saniyede Çin oyun başı gitti. Süper güçlerden birisi elendi abi. Bu ülke süper güçlü. Rusya gibi değildi. Great Power değil yanlış hatırlamıyorsam ya da Great Power da olabilir. Emin değilim ama hani bir yerden sonra Amerika'yı geçebilecek tek gücü Amerika'yı yok ettirdik oyun başı yaparak. Çok kötü bir hamleydi. Onun dışında gayet eğlendik. Sınırlarımız çok idealdi. Bir nevi Osmanlı ile böyle Türkiye Osmanlı'nın neyin kırması olur? Böyle direkt Osmanlı olmuştu. Sadece Yunan eksikti. Yunan'a da şey yapamadık. Gücümüz yetmedi. NATO üyesi olduğu için ele geçiremedik. Yapacak bir şey yok. Kıbrıs'ın birleşmesine engel olduk. Aslında Türkler ve İngilizler istiyor. Lakin Yunan tarafının istememesine yol açtık. Bu da enteresan bir şekilde birleşmeyi tamamen engelledi. Şöyle giderek de son vaadimizde gerçekleştirelim. Şuradan birazcık P P'leri alalım. Refah. Refah dönemine giriş yapalım. Sağlık hizmetlerini de fulle. Bir de ne kadar eksiye gireceğiz siz görün. 6,5 milyar dolar günlük. Ay maşallah. Ay maşallah. Yani böyle bir ekonomiyi sağlamak için vergiyi çok yüksekte tutmak lazım. Hani niye yapılır, neden yapılır hiçbir fikrim yok. Ama evet, PP kazancını bayağı bir artırıyor. Bayağı bir artırıyor kesinlikle. Hani yapılır mı? Bence yapılmaz. Sağlık hizmetleri, aile yardımları, hadi üniversiteleri de koyduk diyelim. Zor abi. Yani böyle bir şey sağlamanın bedeli size bu oluyor. İstediğiniz kadar güçlü bir ekonomi oluşturun. Eğer herhalde bir 50 milyar dolar yatırsaydım dışarı ancak ve ancak o zaman yapabilirdim. Muhtemelen ancak o zaman yapabilirdim. Ülkeyi tam sekülerleştirmek için İslamik ulemayı kaldırıp onun yerine Small Medium Industry veya International Bankers alabilirdiniz. O zaman tamamen seküler oluyor. Avrupa Birliği'ne girmekte birazcık etkisi olabilirdi. Biz buna ihtiyaç duymadık. Zaten diğer buff'larda hani geçmek ne bileyim. Bu Cem Uzan serisinde gidebileceğimiz bir şey. Mesela bu kadar fazla political puan kazanabileceğimiz seri olacak. Biz bunda çok kazanamadık. Cem Uzan'da belki kazanırız. Yani saçma sapan yerlere harcamayız ne bileyim. Mesela neye? Uruguay'ı influence altına almaya uğraşmayız. Onun yerine gidip Yunan'a uğraşırız gibi gibi. Böyle ekonomimizle ezmeye çalışırız. Bu seride de biraz ekonomimizle ezmeye çalıştık ama dediğim gibi tam realist olmadı. Eğer isterseniz yorumlarda muhakkak belirtin. Neler yaptık efendim? Kısacası serinin de... Aa, bu arada Covid geldi.
Evet. Şu an için ülkemizde Covid yok diye biliyorum. Yani Çin'den gelmedi daha değil mi? Çin'de de yok. Maske dönemleri geliyor. Covid yükseliyor diye bir olay geldi ama daha da sonrası gelmedi. NATO missionlarına gidilebiliyor. Evet, yok. Covid gelmedi yani. Ama muhtemelen ağır bir debuff olacak. Bunu Cem Uzan'da görebiliriz belki. Yani şu an gelirse yine yaparız. Neyse, neler yaptık? Verdiğimiz sözlerin hepsini tuttuk. Öncelikle liberal yaptık her yeri. Liberal reformlar yaptık. TRT'yi sattık, bu çok önemli bir detay. Senfoni Orkestrası'na sabahtan akşama kadar tın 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 çaldırdık. Bu daha da önemli bir olay. Non-rebellerleri, liberal olmayan halkı gönderdik. Her yeri liberal yaptık. Halkın biraz sevgisini kazandık. Ankara'yı taşıdık. Futboldan offside'ı kaldırdık. Bir gecede 100.000 memur gönderdik. Sonrasında da hard kapitalist olarak dünyaya kapitalizmi yaydık. Anlatacak çok bir şey kalmadı. Yaptığımız icraatlar ortada. Muhtemelen bir sonraki seçimi de kazanamayız gibi duruyor. Biraz fazla reform yaptık. Ve ülkede dış borcu hiç hayra alamet gitmiyor. Yani hizmet birazcık sıkıntıya girdi. Aslında bizim verdiğimiz söz bu değildi. Yani halk kendi başının çaresine baksın dedik. Ama olmadı. Kıyamadık halkımıza. Yalnız felaket Pepe geliyor. Hayal ettiğimden daha az ama. Yani şunu yaptığım için PP kaybetmem üzücü. <laughs> Yani onun için değil. Ama şu liberallik açısından çok kötü bir düşünce. Şu an Amerika gelse beni kınasa hakkıdır. Burada globalized trade ekonomi açıp liberal bir yaşam sürmeliydim. Orada bir tek liberalizme ihanet ettim. Peki niye Avrupa ülkelerine saldırmıyorsun diyeceksin. Avrupa ülkelerinin daha yılı var. Bir de liberal düşünceye karşı olduğunu düşündüğüm için saldırmayacağım. Yani bir iki yıl daha bekleyip Avrupa'yı da yiyebilirdik. Ama yapmak istemiyorum. Ve mantıksız. Yani Amerika ile savaşmak çok mantıksız. Bütün seri boyunca zaten fark ettiyseniz Amerika ile savaşmaktan kaçtım. Malum liberal düşünce. Ve şaka maka Covid çalışmadı gibi ya. Evet. Tık. Yani event geldi ama daha vurmadı dünyaya demek ki. Ha, Covid fokuslarının olayı da şu, göstereyim. PP veriyor. Ekonomik Covid debuffları muhtemelen ağır. O debuffları getiriyor işte ekonomiydi, hastaneydi, hastaneydi yapıp yapıp. İşte standart. Zaten bu senaryoyu yakın zamanda yaşadığınız için çok da şey yapmaya gerek yok. İşte aşı maşı alıyorsunuz falan filan. Sonrasında da Covid Türkiye'de bitiyor. Covid Türkiye'yi bırak yani mümkün mü? Alıştık artık, grip gibi bir şey.
Bitmez. Yani şu fokusu hiçbir zaman gidemeyeceğiz muhtemelen. Öyle. Güzel bir fokus serisi de var. 2023 missionlarını zaten bitirdik. Bir tek Batum'u satın alamadık. Adam tek set alamıyoruz onu da. Onun dışında bunların hepsini de yaptık. Anlatacak çok bir şey yok. Zaten birazcık da boş yaptım. <laughs> Ne bileyim öyle anlatayım, derdimi dökeyim, içimi dökeyim diye. Hem ordusal hem ekonomik olarak deviz. İnşallah bir sonraki seride daha detaylı oynamak dileğiyle. Troll Focus serisiyle, güçlü ekonomisiyle, liberal düşüncesiyle ve özgürlükçü akımı ile Liberal Demokrasi serimiz bitiyor efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.